Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız bugün? İyi misiniz? Teşekkürler, ben de iyiyim. Bugün sizlerle beraber bu HMS Type 83 gemisini deneyeceğiz. Bu gemi son zamanda buff alan bir gemiydi. Canı, hızı artmıştı en son. Bakalım nasıl olacak? Önce bir çevrim dışı oyunda bir test edeceğiz. Sonra çevrim içi oyuna gireceğiz. Bence güzel bir gemiye benziyor. Siz ne diyorsunuz bu konuda? Yorumlara da yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Videomuza başlamadan tabii ki like atarsanız gerçekten mutluluk duyarız. Sormak istediklerinizi, görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına da yazmayı unutmayalım. Çekilişimiz de yaklaşık olarak cumartesi günü bitecek. Cumartesi günü bir canlı yayın açarak çekilişimizi orada yapacağız. Ama çekilişe çok kişi katıldığını size belirtmek isterim. Hak eden kazansın. Bakalım kimlere çıkacak? Ben de çok merak ediyorum. TikTok'tan da katılanlar var diyorum ve umarım siz kazanırsınız. <laughs> Hayırlısı. Şimdi bu gemide arkadaşlar, şimdi Type 40 füzesini kullanıyoruz. Type 40 füzesi yukarıdan attığı için bazı zamanlarda hava soğumasına yakalanmıyor diyebiliriz. Yani yukarıdan geldiği için hava soğuması tarafından görünmüyor. Tabii bu gemide kullandığımız ekipmanlardan arasında TMF var. TMF, Monarch da olabilir. Monarch da <clears throat> uzağa karşı bayağı etkili bir top çünkü. Yani uzağa karşı etkili bir şekilde kullanmak istiyorsanız tabii ki Monarch kullanabilirsiniz ama topun değmesi lazım. Top değerse güzel hasarlar verebiliyor Monarch ama dolum hızı biraz yüksek işte. Dolum hızı yüksek olduğundan dolayı biraz zorlayabilir ama TMF'nin bir tık kısa. Yani çok da uzun olmasa da yine de idare eder TMF. TMF güzel hasarlar çıkartabiliyor bu arada. Tabii bomba atarımızı burada normal bomba atar kullanabilirdik ama biz ne yaptık? SR5 bomba atarını kullanmayı tercih ettik. SR5 bomba atarı hem top atıyor, yani hem füze atıyor hem de mermi sıkıyor karşıya.
Gayet güzel olabiliyor tabii ki bazen. Tabii ki torpido olarak Type 80 miydi? Öyle Type 12 miydi? Evet, Type 12'yi kullanıyoruz burada. Type 12'de bu gemiyle beraber çok fazla torpido gönderiyor. O yüzden de onu kullandık. Helikopterimiz normal bir helikopter. Haritayı açmak için birebir bir helikopter. Evet, görmüş olduğunuz gibi rakipleri tek tek indiriyoruz. Tabii bunlar bot olduğu için çok da önemli değil. Gayet güzel hasarlar verebiliyor muyuz? Onu merak ettiğimden dolayı tabii ki önce bir çevrim dışı maçta ısınma turları yapıyoruz bu gemiyle. Ama bu gemiyle oynarken bodoslama bir şekilde giremiyoruz. Bodoslama bir şekilde girdiğimizde ilk ölen biz olabiliriz. Bunu size bir diğer videomuzda, yani bir diğerki çevrim online maçta gösterebilirim. Şimdi ise bu burada bittiğine göre artık ne yapabiliriz? Çevrim içi bir oyuna girebiliriz. Bunu özellikle çevrim içi oyunda denemek istiyoruz. Evet, şimdi de başladık. Şimdi bu harita biraz sıkıntılı bir harita diyebiliriz. Çünkü büyük bir harita. <clears throat> Bunlardan haritayı açmayı istedim. Çünkü uçak gemimiz var. Haritayı açtık ve karşımızdalar. Bir tane Belgorod görüyorum karşıda. Evet, bu Belgorod çok fazla bir sıkıntı çıkarabilecek bize. Çok büyük sıkıntılar çıkarabilecek. O yüzden bu harita biraz zor tabii. Yani bunu oynarken bu gemiyle yaptığım taktikler şeklinde oynarsanız biraz daha fazla hayatta kalmanız artacaktır. Bir tık daha fazla hayatta durabilirsiniz. Ama onun haricinde karşıdaki uçakçıyı bulup indirmemiz gerekiyor. Yoksa o uçakçı bizim canımızı bayağı sıkacak. Çünkü ilk o gördüğü için bizi havadan bizim için çok sıkıntılı bir durum. Şimdi şöyle rakiplerimizi görüyoruz ama onlar diğer tarafta olduklarından dolayı çok uzaktalar. Siz ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Anlatın bakalım ya. Ya hiç anlatmıyorsunuz ya. Hep ben mi anlatacağım? Aa, olmaz ki böyle ya. Yalnız bu Belgorod bizim canımızı bayağı bir sıkacak. Çünkü Belgorod güçlü bir gemi, güçlü.
Güçlü derken güçlü. Derken S harfi çıktı niyeyse, ben de onu anlamadım. Neyse. <coughs> Oluyor öyle bazen. Şimdi arkadaşlar bizim karşıdaki adamı bulmamız lazım. Yani bu uçakçıyı bulmamız lazım. Uçakçıyı bulursak bizim için daha kolay olacak. Çünkü görüşlerini kapatmış olacağız. Ben nereye gitsem adamlar beni görecekler çünkü harita onlarda olacak. Bizim uçakçının ne yaptığını bilmiyorum şu an. Ben buradan giremiyorum. Burada hepsi beni görür gibi duruyor. Bakın bu taraftan gidemiyorum. Gitmem lazım ama gidemiyorum bir türlü. Hafiften bir yola çıktım da şu Belgrod'un bir tık daha ilerlemesi lazım. Yani o bir tık sıkıntı olabilir. Evet, beni gördüler şu an. Burada olduğumu biliyorlar. <clears throat> O yüzden rahat bir hareket edemiyoruz. Bayağı bir sıkıntılı burası. Yardım da lazım. Bizim takımın ne yaptığını bilmiyorum. Bizim takımda bu taraftan birkaç kişi gelse yan taraftan çok daha iyi olur ama bakın görmüş olduğunuz gibi uçakçı yani dediğim gibi beni görüyor ve beni ateşliyor. Ben burada sıkıştım kaldım diyebiliriz. Çünkü karşı tarafa geçemiyorum. Geçtiğim anda ölebilirim. <clears throat> Çünkü taktiksel manada önemli olan şu uçak gemisini bulup onun indirmektir. Eğer siz de uçak gemisini buluyorsanız ilk uçak gemine hedef almanız daha iyi olacak. Çünkü hem takımıyla hem de o kendisi sizi görecektir. Bakın hiçbir şey yapmadan çok fazla bir hasar yedim. Yani hiç sadece buradan savaşarak hasar yedim. Bizim takım uyuyor. Normal bir takımla girmedik. Ama bu gemiyle bunları yok edebiliriz. O yüzden bu taraftalar. Bir de bu taraftan saldırmayı deneyelim. Belki başarılı oluruz diye düşünüyorum. Hazır onlar bu tarafa geçmişken benim bunların arkalarından geçmem lazım. Arkalarına gelebilirsem arka taraftan bunları dövebilirim diye düşünüyorum. Şimdi şuradaki denizaltı, bizde denizaltı olmaması gerçi var ama hiçbir işe yaramıyor gerçekten. Biraz can bastık ama Neredesiniz? Görünmüyor rakip takım. Rakip takım görünmüyordu. <coughs> Evet. Şimdi ben başka bir şeyler yapmam lazım ama ne yapmam lazım? Onu çözebilirsem eğer onları öldürebilirim. Bakın görmüş olduğunuz gibi adam öldü. Neden? Çünkü açığa çıktı. Açığa çıktıysanız ölürsünüz. Biz burada şu anda pusu yerimizdeyiz. Yerimiz güzel ama bu uçakçı bizi rahat bırakmayacak gibi. Ben buradan saldırabilir miyim? Onu şöyle bir kestiremedim. Adam torpidoyla canımı bayağı yaktı. Füzeleri gayet güzel bir şekilde engelleyebiliyoruz. Füzeler bize dokunamıyor bile. Ama çok füze atarsa mesela SR5 ya da PKX'de öyle bir füze atarsa o zaman canımız yanar. Şimdi şuradan can bastıktan sonra ilerleyelim. İlerleyelim. Bu adamı bulmam lazım çünkü. Bu adam benim babam. 8 köşe kasketiyle. Evet. Görünmüyor, çok uzakta ya. Aşırı uzakta yani. Şurada bir denizaltı. O da o tarafta. Tamam işte. Burada niye fişek bastım bilmiyorum ya. Öyle garibime geldi. <coughs> Şimdi şu adamlar beni kimse görüşünde değilim. Beni kimse görmüyor. O yüzden şu taraftan bir saldırıya geçeceğim. Saldırıya geçerken karşımdaki gemiyi iyi görmem lazım. Bunu buradan vurabiliyor muyum? Hayır. İşte bayağı sıkıntı burası. Şöyle bir gidelim bakalım. Neler göreceğiz. Hadi bakalım. <clears throat> Uçakçık gemisinin benden uzaklık mesafesi yaklaşık olarak 10-15 kilometre vardır diye düşünüyorum. Adam çok uzak, hiç görünmüyor haritada. O ölmedi. Şu arkadaş da bizim arkadaş. Bu ölecek ama birazdan. Canı çok az ve öldü yolda. Şimdi sıra bende. Benim de bir şeyler yapmam lazım. Takımdan çok ayrıyım. Evet, öncelikle şunu bir öldürelim. Canı bayağı az. Tık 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 yaparak öldü. Güzel. Şimdi bana bir yerlerden bir şeyler oluyor ama ben çözemedim şu an. Tabii ki uçaklar bizi indiriyor. Çünkü diğerlerinin görüşü yok. Şöyle gidip şu lideri öldürmek istiyorum. Arkasından uçakçıyı öldüreceğim. Can basma kitim yok. O yüzden sıkıntı olacak biraz. Bakalım neler yapabileceğim buna ben.
<clears throat> Kitim olmamasından dolayı biraz sıkıntı yaşayacağım. Bu liderde de full denizaltılarına odaklı bir çalışma yapmış tabii ki. Type Sun almış ya da yeni füze torpidodan almış. Adamın attığı hiçbir şey füze değil normal. Hepsi torpido. Biz bu taraftan değil de öbür taraftan girmiş olsaydık o uçakçıyı yakalayacaktık. Çünkü uçakçı ilerliyor. Biz ona yetişemeden bizi öldürebilecek. Neyse, bu videonun artık sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.